Kıymetli izleyicilerimiz, Piacerees Kadın Kuaförü İşletme Müdürü Osman Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kısaca sizleri tanımak isteriz. Osman Bey kimdir? Kaç yıldır bu işi yapar? Piacerees nasıl kuruldu efendim?
Osman Şakar ismim. 19 senedir bu sektörün içindeyim.
Hı hı.
5 senedir de bu firmanın altında hizmet ediyoruz.
Hı hı.
5 yıl oldu zaten açılalı.
Çok güzel. Bu arada Piacerees İtalyanca keyifli, keyif veren anlamına gelir.
Evet, kesinlikle.
O yüzden burada da buraya gelen misafirlerimiz keyif alıp evlerine dönüyorlar.
Evet, çok iyi, çok süper.
Doğru mu? Çok güzel. Peki efendim Osman Bey, burada ne gibi hizmetlerimiz var?
Burada güzel manikür pedikür hizmetlerimiz var. Saç renklendirme, onları yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Güzel, keyif verici.
Aslında hanımefendiler buraya geldiklerinde bütün ihtiyaçlarını karşılıyorlar, değil mi?
Tabii ki bütün şey.
Bambaşka birisi olarak hayatlarına devam ediyorlar.
Butik bir salonumuz yani çok iyi.
Çok güzel. Salonunuz da gayet güzel.
Yani.
Peki efendim, bu işletmede kaç kişi çalışır?
Burada toplam 6 kişiyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ben, ekip arkadaşımla beraber toplam 6 kişi çalışıyoruz, hizmet veriyoruz.
Hı hı. Kaçta açılıyor burası?
Saat 10, akşam 10'a kadar hizmet veriyoruz.
Hafta sonları da böyle midir?
Tabii.
Hafta sonları da saat 10'da kapanıyor.
Tabii. Sabit. Sabit her şey.
Gayet güzel. Biraz böyle bir ürünlerden, detaylardan bahsetmek istiyorum. Yani saç kesimi var, değil mi? Manikür, pedikür hizmetlerimiz var.
Saç renklendirme hizmetlerimiz mevcuttur.
Hı hı. Boya işlemleri var.
Toy, nişan, tabii özel günlere hizmet veriyoruz.
Hepsini yapıyorsunuz.
Tabii ki. Sınır yok.
Peki izleyicilerimiz size ulaşmak istese, bir sosyal medya hesaplarımız, Instagram'ımız, web sitemiz, onlar var mıdır efendim?
Tabii ki. Her yerdeyiz. Instagram Piacerees.
Hı hı.
Oradan bize ulaşabilirler.
Yazıyoruz. Gayet güzel. Yine web sitemiz falan da var.
Tabii ki. Orada da var.
Peki biz konum olarak neredeyiz?
Şöyle söyleyeyim, biz Eyüp'te hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Eyüp 3'e, Eyüp Park, AVM, Arka C bloktayız.
Hı hı. Eyüp Park'ın hemen arkasında C blokta direkt sizi görebiliyorlar.
Aynen öyle. Bize her türlü ulaşabilirler. Tabii ki. Kesinlikle.
Peki efendim, kapatmadan izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Buradan değişim isteyen bütün hanımefendileri bekliyoruz.
Kıymetli misafirlerimiz, teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Bu ekranlardan ayrılmayın.